Benzeri çok, daha iyisi yok. Su musluktan içilir. Aura Sebilon Unique.
Bilim dünyası uyardı. A B D'li milyarder girişimci Elon Musk'ın yörüngeye gönderdiği uydular dünyanın manyetik alanını aşındırarak insanlığı zehirleyebilir. Dünya ve uzay çalışmaları yürüten eski bir NASA fizikçisi Elon Musk'ın yörüngeye gönderdiği Starlink uydularının dünyanın manyetik alanını bozabileceğini ve yeryüzündeki tüm canlıları kozmik ışınlara maruz bırakabileceğini belirtti. Bir başka bilim insanı ise Musk'ın gönderdiği uyduların her saat başı bir nokta üç tondan fazla uydu kalıntısına neden olduğunu, bunun da atmosferi yaktığını ve incelttiğini söyledi. Atmosferin incelmesi ise iletken metal bir tabaka oluşturuyor. Uzayda yaşananlara farklı açıdan bakan bir başka bilim insanı ise eğer manyetik alan bozulursa dünyanın Merkür ve Mars'la aynı kaderi yaşayacağını söyledi. Elon Musk'ın sahibi olduğu SpaceX şirketi dünyanın ulaşılamayan her noktasına internet götürme projesi kapsamında yeni Starlink uydularını fırlatmaya devam ediyor.